otuz dördüncü soruyla devam ediyoruz. otuz dördüncü soruda e, bu masanın bir kare olduğunu ve en üzerindeki en uzak iki noktanın on sekiz olduğunu söylüyor. En uzak iki nokta şu iki nokta. Demek ki burası on sekiz ise bu masanın bir kenarı dokuz kök iki oldu. Şimdi bunu tam açtığınız zaman burası yine dokuz kök iki oldu. Bu kenar iki katına çıktı. Çünkü kendisi kadar uzamış oldu. Burası da on sekiz kök iki oldu. Dolayısıyla bunun açık haline verilen masanın yüzey alanı soruyor. Bu da on sekiz kök iki ile dokuz kök ikinin çarpımı. Yani bu da on sekiz çarpı dokuz çarpı ikiden üç yüz yirmi dört oldu. otuz beşinci soruya baktığımızda ilk başta bizden bir A B C D paralel kenarı çizmemizi istiyor. Bunu çizelim. A, B, C, D diye bir paralel kenar çizdik. Daha sonra C noktası ile A B'nin orta noktasını birleştirmemizi istiyor. Şöyle burayı birleştirdik. Daha sonra A D'nin orta noktasıyla, bu arada bu A B'nin orta noktasına ne demişiz? E demişiz. Bunu yazalım. Şimdi D A'nın orta noktası olan F ile B'yi birleştirdik. Ve böyle bir şekil çıktı. Bunların ikisinin kesiştiği yere de K demiş. Şimdi burada şu alan beş olduğuna göre paralel kenar alanı nedir diye sormuş. Şimdi bunu biraz uzatırsak, şöyle uzatırsak ve buranın A, A olduğunu düşünürsek, bir de buralar da eşit biliyorsunuz. Buradaki kum saatinden bu ikisi birbirine eşitse, burası iki A ise burası da iki A oldu. E, burası zaten iki A. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla şurada kum saatinden A'ya dört A'lık bir benzerlik yakaladık. O zaman burası A'ya dört A ise burası da K'ya dört K oldu. E, tabanlara göre oranladığımız zaman K'ya beş birimlik alan düşüyorsa şu dört K'ya yirmi birimlik alan düştü. Yani şurası yirmi, yirmi beş olmuş oldu. E, bunu çizersek şöyle, bunu çizersek burası da yirmi beş oldu. Toplamda ellilik yer paralel kenar alanının yarısı oldu. Demek ki paralel kenarın alanının tamamı yüz olmak zorunda. otuz altıncı soruya geldiğimizde, şu otuz altıncı sorunun üzerindeki lekeyi bir silelim. otuz altıncı soruya geldiğimizde burada ilk başta açı meselesini halledelim. Şimdi bu açı, bu açı ve bu açı aynı olmak zorunda. Çünkü bunlar eş ikizkenar yamuklardan oluşturulmuş. Üçü birbirine aynı ise her biri yüz yirmi derece. Bunu hallettik. Eğer bunlar yüz yirmi derece ise demek ki şunu biliyoruz. Burası yüz yirmi, burası yüz yirmi ve buralarda altmış olmak zorunda. Şimdi burası, burası altmış, burası da altmış oldu. Dolayısıyla ve şunların da eşit olduğunu biliyoruz. Yani buralarda dik ve otuz otuz olmak zorunda. Bunun tamamı on iki kök üç ise demek ki burası altı kök üç oldu. Ve altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı, burası da on iki oldu. Yani bizim ikizkenar yamuğumuzun alt tabanı on iki, üst tabanı altı ve ikizkenarları da altı altı oldu. Buradan bir diklik indirirsek buranın üç, buranın da üç kök üç olduğunu buluruz. Alt tabanla üst tabanı toplayalım. altı, on iki daha on sekiz yaptı. on sekizi ikiye böldük. dokuz yaptı. Bunu yükseklik olan üç kök üç ile çarparsak cevabımız yirmi yedi kök üç olacak.